Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatlarımızın belki de en önemli ve anlamlı konularından birini ele alacağız. Yalnızlıkta huzuru bulmak. Eckhart Tolle'un rehberliğinde sıkıntıdan kaçmayı durdurmanın ve yalnızlıkla barışarak iç huzuru bulmanın yollarını keşfedeceğiz. Günümüz dünyasında sürekli meşguliyet ve dışsal uyarıcılarla çevrili bir halde yaşıyoruz. Birçok kişi sıkıntıdan ve yalnızlıktan kaçmak için sürekli olarak dışarıya yöneliyor. Ancak Tolle bize gösteriyor ki gerçek huzur ve dinginlik bu kaçışta değil, tam tersine içsel sessizlikte ve yalnızlıkta bulunur. Bu videomda yalnızlıkla nasıl barışabilirsiniz? Sıkıntıdan kaçmanın neden huzurunuzu engellediğini anlayacaksınız. Eckhart Tolle'un pratik rehberliğiyle yalnızlıkta huzuru nasıl bulabileceğinizi öğreneceksiniz. Bu derin ve aydınlatıcı yolculuğa başlamadan önce yalnızlığın aslında bir düşman değil, bir dost olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yalnızlık bize kendimizi tanıma ve içsel dünyamızla bağlantı kurma fırsatı sunar. Eckhart Tolle'un bilgece rehberliği ile bu videomda yalnızlıkta saklı huzuru keşfedeceğiz. Eğer hazırsanız içsel huzura giden bu anlamlı yolda birlikte yürümeye başlayalım. Yapılacak, düşünülecek veya endişelenecek bir şey olmalı. Sadece buna katlan ve aniden zihinsel uyaran olmadan canlı olduğunu hisset. Can sıkıntısı nedir? Her yerde hissettiğim ama en yoğun olarak yapacak hiçbir şeyim olmadığında, yalnız kaldığımda hissettiğim bu yaygın tatminsizlik neden? Her yerde hissettiğim ama en yoğun olarak yapacak hiçbir şeyim olmadığında, yalnız kaldığımda hissettiğim yaygın tatminsizlik. Bu nedir? Buna can sıkıntısı denir. Bu yaygın tatminsizliği ifade etmenin iyi bir yolu. Ve elbette bu yaygın tatminsizliği hissetmemeniz için tasarlanmış koca bir endüstri var. Başka bir deyişle sıkılmanızı engellemek için. Yani her zaman muhtemelen çoğu insanın yaptığı gibi zihinlerine her zaman bir tür uyarıcı sağlarlar. Ve bugünlerde bunu yapmak hiç de zor değil. Her yerde mevcuttur. Yani zihin uyarılmak ister. Her zaman bir sonraki şeye açtır. Dolayısıyla insanlar işten eve döndüklerinde hemen akıllarının bir sonraki şeye yönelmesi gerekiyor. Ve akşam yemeğinizi pişirip yediğinizde aklınız bir sonraki şeyin ne olacağı sorusuna gelir. Televizyon mu, telefon mu, internet mi, e-posta mı yoksa mesaj mı? Gençlerin ve diğerlerinin yaptığı gibi. Bunda kötü bir şey yok. Büyüleyici. Son zamanlarda ara sıra mesaj atmaya başladım ve bu oldukça etkileyici. Ama önemli olan zihnin yiyecek, uyaran talebinin farkına varmaktır.
Ve eğer bunu anlamazsanız hemen bir huzursuzluk veya yaygın bir tatminsizlik durumuna girersiniz. Kendinizi evinizde hissetmiyorsunuz. Bir şeyler olduğunu hissetmiyorsun. Elbette bu duygu her zaman oradadır ama zihin tarafından gizlenmiştir. Yani eğer zihninizi sürekli olarak bu şeylerle beslerseniz içinizdeki daha derin seviyelere asla ulaşamazsınız. Sıkıştınız. Bir noktada tatminsizliği sürekli uyuşturmadan ve gerçek canlılığın yerine geçecek bir şey bulmadan tatminsizlikle yüzleşmelisiniz. Çünkü gerçekte olan budur. Gerçekten canlı hissetmiyorsun canlılığı. Yani hayatta olma hissini elde etmek için bir tür uyarana ihtiyacın var. Bu yüzden uyum sağlayabilmek önemlidir. Sürekli zihni beslemeyi bırakın. Zihnin gerçekten yapması gereken şeylerle ilgilenecek kadar gücü var. Ve sadece kendinizle oturun ve ondan kaçmadan can sıkıntısının ortaya çıkmasına izin verin. Çünkü biraz daha derine inmeye başlıyorsunuz. Ama önce bunu hissetmeniz gerekiyor. Ve eğer ondan kaçmazsanız aslında can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Sanki birdenbire işim bitti. Böylece içinize küçük bir engel oluşur. Ama eğer kaçmazsan onunla kal. Aniden farkına bile varmadan kendinizin derinliklerine inersiniz. Özellikle otururken iç bedeninizi hissetmek faydalı olabilir. Can sıkıntısı başladığında, can sıkıntısı geldiğinde bunu hissedebilirsiniz. Etrafınıza bakmaya başlıyorsunuz. Yapabileceğim veya düşünebileceğim bir sonraki şey nedir? Yapılacak, düşünecek ya da endişelenecek bir şey olmalı. Hatta daha iyisi. Ve kalırsınız ve bunu fark edersiniz ve sonra zihninizin yeterince uyarıcı, yiyecek alamamasından kaynaklanan rahatsızlığa katlanırsınız. Ve o kadar da kötü değil. Sadece dayan. Ve sonra içsel bedeninizi, ellerinizdeki, kollarınızdaki, ayaklarınızdaki, bacaklarınızdaki canlılığı hissetmeye başlayın. Siz zaten can sıkıntısının eşiğinden daha derin bir şeye geçtiniz. Ve aniden zihinsel uyaran olmadan canlı olduğunuzu aslında zihinsel uyaran yoluyla hissedebileceğinizden daha fazla hayat hissettiğinizi hissedersiniz. Çünkü zihinsel uyaran her zaman kim olduğunuzun yüzeyindedir. Yüzeyde dalgalar var ve şimdi daha derine iniyorsun. Ve sonra oturma, ayakta durma veya yalan söyleme ve burada ve şimdi rahat olma yeteneğine sahip oluyorsunuz. Öyle mi? Orada olan tek şey bu. Hayat burada ve şimdi. Burada ve şimdi olmayan bir zihinsel aleme kaçmaya gerek kalmadan, burada ve şimdi kendinizi evinizdeymiş gibi hissetmek için burada ve şimdi rahat olun. Bunu düşünmek gerekiyor. Video oyunu oynamam gerekiyor muydu? Bu programı izlemek gerekiyor. En azından dergiye bakın. Böylece zihnin nasıl tükettiğini, dergilere nasıl baktığını, bekleme salonlarına veya insanların evlerine nasıl gittiklerini görebilirsiniz.
Günümüzde çoğu durumda dergilerin yerini ekranlar alıyor. Ancak insanlar hala öyle devam ediyor. Sırada ne var diye açgözlü bir arayış ve hiçbir şey yeterince ilginç değil. Her zaman bir sonraki şeydir. İşte işlev bozukluğu bu. Ve böylece bu harika yetenek kendinizi tam veya canlı hissetmenizi sağlayacak. Zihinsel, dışsal bir uyarana ihtiyaç duymadan şimdiki anda kendi içinizdeki köklenmeniz sayesinde içinizde gelişir. Ve böylece bu harika yetenek kendinizi tam veya canlı hissetmenizi sağlayacak, zihinsel, dışsal bir uyarana ihtiyaç duymadan şimdiki anda kendi içinizde köklenmeniz sayesinde içinizde gelişir. Aslında ancak şimdi gerçekten hayata geliyorsun. Birkaç yüzyıl önce yaşamış ünlü bir Fransız filozof vardı. Pascal mıydı? Belki de şöyle dedi. İnsanoğlunun tüm sorunlarının izi erkeğin yeteneklerine kadar uzanabilir. Erkek kadınları da içerir. İzleri geriye doğru sürebilir veya kökeni erkeğin bir odada sessizce oturmamasından kaynaklanır. Dünyanın tüm sorunları, dünyanın kökeni bir odada sessizce ya da rahat bir şekilde oturmamamıza kadar uzanabilir. Tabii ki bunun sonuçları derin ve çok geniştir. Bu sadece bir odada sessizce oturmak değildir. Çünkü bir odada sessizce oturmak sizin için bunu yapabilmeniz anlamına gelir. Bunu yapın. Bir odada sessizce oturun. Zihninizden daha derinde olanla bağlantıya geçmeniz gerekir. Aksi halde bir odada sessizce oturamazsınız. Ama içeride sessiz olmayacaksınız. Böylece içeriye girersiniz, daha derine inmek için içsel bedeninizi bir başlangıç noktası olarak kullanırsınız. Ve dikkatinizi genellikle düşünen zihinde bulunduğu yerden uzaklaştırırsınız. Böylece can sıkıntısından varoluşa geçersiniz. Birdenbire sadece var olmanın tadını çıkarırsınız. Eğer sadece var olmanın basit gerçeğinin tadını çıkarabilirseniz, bu muazzam bir uyanıştır. Ve sonra bu canlılık halinden etrafınıza bakabilir ve gördüklerinizden, duyduklarınızdan veya algıladıklarınızdan zevk ve tatmin bulabilirsiniz. Ne anlamda olursa olsun etrafınızdaki küçük şeyler, onların sessiz varlığı, çiçekler, masa, perdeler, orada ne varsa, pencereden görünen gökyüzü, oda, odanın bütünlüğü, sessizlik. Ve hepsi çok hoş. Yani artık tüm bu ikamelere ihtiyacınız yok. Elbette interneti hala kullanıyorsunuz. Ama artık sürekli değil. Çünkü kendinizle olmaya dayanamıyorsunuz. Kendine katlanamıyorsun ve çoğu insan için gerçek bu. Bunu bir düşün ya da bunun ne anlama geldiğini, ne kadar işlevsiz olduğunu anlayın. Kendine dayanamıyorsun. Ve kendine katlanamayan bir kişi. Peki o kişi ne tür ilişkiler yaşayacak? Eğer kendinize katlanamıyorsanız, kendinizi biraz daha iyi hissetmek için başkalarını kullanıyorsunuz demektir. Ama bu işe yaramaz.
Ve temel olarak kendinizle olamamanız başkalarına da yansır ve yansıtılır. Ve diğer insanlarla birlikte olma yeteneği gelir. Çünkü ilk başta onları kullanmaya çalışırsınız. Sonra onlara da dayanamazsınız. Yani bu zihinsel engeli aşmanız gerekiyor. Çünkü aksi takdirde hayatınızın geri kalanını bir odada sessizce oturamayacak şekilde geçirirsiniz. Ve Fransız filozofun dediği gibi tüm sorunlarınız orada bu yetersizlikten kaynaklanıyor. Çünkü bu aslında sizin varlıkla bağlantılı olmadığınız anlamına geliyor. Zihin yapımı kişilikten, düşünenden daha derin olan şeye bağlantılı değilsiniz. Öyleyse kendinize gelin. Böylece kendi arkadaşlığınızın tadını çıkarabilirsiniz. Ve sonra onları vekil olarak kullanmak yerine diğer insanların arkadaşlığından da gerçekten keyif alabilirsiniz. İyi eğlenceler. İfadeden de anlaşılacağı gibi her şey orada başlıyor. Benliğinden, varlığından keyif alabiliyor musun? Aksi takdirde hiçbir şey sizi tatmin etmeyecektir. Çünkü kendinizle barışık değilsinizdir. Ve nereye giderseniz gidin, herhangi bir ilişkiye, herhangi bir yere tatminsiz benliğinizi de götürürsünüz. Bugün birlikte Eckhart Tolle'un rehberliğinde yalnızlıkta huzuru bulmanın ve sıkıntıdan kaçmayı durdurmanın derinliklerine indik. Umarım bu video kendi içsel yolculuğunuzda size ışık tutmuş ve yeni perspektifler kazandırmıştır. Yalnızlık modern dünyada genellikle yanlış anlaşılan ve kaçınılan bir durum olarak görülse de aslında içsel huzuru bulmak için güçlü bir araç olabilir. Tolle'un da vurguladığı gibi gerçek huzur ve dinginlik kaçmak yerine içsel sessizliği kucaklamakla mümkün olur. Yalnızlıkla barışmak kendimizi ve içsel dünyamızı tanımanın anahtarıdır. Sıkıntıdan kaçmak yerine bu duyguyla yüzleşmek ve onu anlamak bize derin bir huzur getirir. İçsel sessizlik gerçek huzurun ve yaşamın anlamını bulmanın temelidir. Bu yolculukta yalnızlığın aslında bir düşman değil, bir dost olduğunu hatırlamak önemlidir. Yalnızlıkta saklı huzuru keşfederek daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürebiliriz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sizinle bu konuda daha fazla konuşmayı ve birlikte öğrenmeyi çok isterim. Son olarak unutmayın, gerçek huzur dışarıda aradıklarımızda değil, içsel sessizlikte ve kendimizle barışık olmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgi ve ışıkla kalın.